Yeni videodan herkese merhabalar. Şimdi eve geldim. Bir kahve yapacağım kahve makinemde. Şöyle başlattım kendisini. Yanında çok güzel bir çikolatam var. Arkadaşımın hediyesi. Ondan da ekleriz. Fincan olarak bunu seçiyorum bugün. Bir önceki videomda da göstermiştim zaten size. Çok hoşuma giden bir fincanım. Hemen buna küçük boy bir kahve yapalım. Zaten bu çok fazla kahve almıyor. Bir yandan da kahve makinemi temizleyeyim. Her başlangıçta ve bitişte burada bir temizlenme oluşuyor. Oradaki suyu almak istedim. Şöyle fincanımı yerleştirdim. Birazcık üzerine süt ekleyeceğim. Şöyle tekrar yakınıma aldım fincanı. Sütü ekleyeyim. Az bir şey. Çok az ekleyeceğim dediğim gibi. Çok sütlü olmasını istemiyorum. Fazla sütlü olduğunda bu sefer çok iyi gelmiyor bana. Laktozsuz değil çünkü sütüm. Evet, coffee ayarında hazırlayalım. Evet, 2 damlalı yeter yine. Kahvemiz hazır oldu. Fincanda kahvem. Bir şey daha göstermek istiyorum size. Bu da yeni başladığım kahve çekirdeğim. Bunu sanırım sizinle paylaşmadım. Daha önce bunun siyah paketini kullanıyordum. Şimdi mor pakete geçtim. Bayağı güzel olduğu ile ilgili övgüler aldım çevremden. Bunu deneyimliyorum.
Tekrar deneyimledikten sonra görüşlerimi paylaşırım. Şu an için iyi gidiyor. Yani o çekirdeğe geçtik mi emin değilim. Çünkü makinenin içinde çekirdek yine oluyor. Şimdi göstereceğim size. Şu alanda çekirdekler oluyor. Hani biz bitti diye görsek bile içinde olabiliyor. Ben yeni çekirdeği boşalttığımda hemen onu kullanmaya başlamış olmuyorum. Önce içindeki haznedekini kullanıyoruz. Daha sonra bu yeni koyduklarımı öğütmeye ve bize servis etmeye başlıyor makine. Şimdi kapatalım burayı. Evet, güzel bir şekilde kapattım. Çünkü bunun vakumu çok iyi. Eğer onu oturtamazsak hızlıca bayatlar çekirdeklerimiz ve boşa gider. Kahvemi de şöyle göstereyim size. Hemen yanına çikolatamı da hazırlıyorum. Şöyle çok güzel bir makinenin içerisindeydi. Şöyle göstereyim size. Tabii bir kısmını yemiştik. Hemen hızlıca bir tane hazırlayayım. Ve sunuma geçiyorum. Bu da yeni başladığım kitabım. Şimdi okuldan geldim. Kahvemi hazırladım. Birazcık kahve eşliğinde dinleneceğim. Kitabımı okuyacağım. Ardından Balkanlar turu için bavul hazırlamam gerekiyor. Bu hazırlığımın bir kısmını sizinle paylaşacağım. Belki tamamını paylaşamam. Şöyle göstereyim kitabımı da. Rüzgarı Dinleyen Çocuk. Buna çok yeni başladım. 38. sayfadayım. Ortalama 260 küsür sayfalık bir kitap. Belki bunu Netflix'te de görmüşsünüzdür. Filmi de var. Onu henüz izlemedim. Biraz duygusal bir hikaye diyebiliyorum sadece. Kitabını okuyup filmini de izlemeyi planlıyorum. Bunu Balkanlar turuna da götüreceğim. Eğer orada fırsat bulabilirsem turda okuyacağım. Eğer fırsat bulamazsam biraz bitirmem uzun sürecek. Çünkü bir haftalık bir tur. Bununla ilgili de sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmında paylaşın benimle. Cevaplamaya çalışırım. Siz bu videomu izlediğinizde ben tura gitmiş olacağım. Daha önce de bahsetmiştim. Eğer çekim yapabilirsem yurt dışı vlogları çekmeyi istiyorum. Fırsat yaratabilirsem. Şimdi birazcık kitabımı ve kahvemi alıp dinlenmek istiyorum.
Şimdi kahve ve kitap keyfinin ardından salon dekorasyonunda bir değişiklik var. Onu göstermek istiyorum size yakından. Şöyle çok tatlı dekoratif bir şey katıldı aramıza. Önceki videolarımı izleyenler bilirler zaten. Orkide şeklinde Lego bu. Eşimin hediyesiydi. Ancak ben bir türlü iş yoğunluğundan kurmaya vakit bulamamıştım. Dün akşam bunu tamamladım ve bu salondaki alanı aldım. Bu zaten benim gerçek orkidem. Çiçeklenecek sanırım, tomurcuklanmaya başladı. Hemen onun önüne aldım bunu da beraber kalsınlar diye. Hoşuma gitti çünkü uyumları. Bu arkadaki de çiçek açınca zaten çok da uyumlu görünecekler. Şimdi biri çiçekli biri çiçeksiz farklı görünüyorlar ama çiçeklenince tam uyumu yakalayacaklar. Bunu kurmak da tam 2 günümü aldı. Yani o da tabii ki iş yoğunluğumla alakalı olabilir. Çok zor değildi ama benim ilk Lego deneyimim olduğu için ben biraz zorlandım. Bir tane daha var. Sizinle paylaştım mı bilmiyorum. Birazdan onu da göstereceğim. O da yine Lego. Botanik serisi diye bir seri var anladığım kadarıyla. Onun başka bir ürünü göstereceğim birazdan. Çok hoşuma gitti bu alan. Arkadaki gerçek orkidem de beyaz çiçek açıyor. O da beyaz çiçeklerini açtığında bayağı uyumlu görünecekler. Ve size diğer bahsettiğim Legom da bu. Daha kolay olur diyordum ama şu anda bile çok daha zor görünüyor. Şöyle detaylarına bakarsanız bu 878 parçaymış. Diğeri kaç parçaydı hatırlamıyorum. Şuraya bir yere yazar bırakırım. Onu 2 günde yaptım. Herhalde bunu da 3 gün ya da bir haftada falan ancak yaparım. Ya da belki elim alışmıştır. Daha hızlı ilerlerim, bilmiyorum. Paylaşırım mutlaka sizinle. Şimdi evin bu alanı ise bayağı bir yeşillendi. Çünkü salondaki kocaman bitkimi ve salondaki diğer bazı çiçeklerimi buraya getirdim. Şu sarmaşığımı hatırlarsınız. Biraz zarar gördü kendisi ve küçülttüm. Bunlar sukulentlerim. Bunun ismini hiç bilmiyorum. Bu da bir aloe vera türü diye biliyorum. Bu zaten benim meşhur Benjamin'im. Çok büyütemedim kendisini. İlk geldiği günden beri çok uzamadı. Ama yine sağlıklı görünüyor şu anlık. Burası böyle evin minik bir botanik bahçesi oldu. Bu çalışma odası aslında. Yani şu an çalışmaya dair sadece kütüphaneler dışında başka bir şey yok. Önceden burada berjer koltuğumuz vardı, belki hatırlarsınız. Şimdi o berjer koltuğu da salona alınca burası bir botanik bahçeye dönüştü.
Ve yerde de bavulumuz var. Balkanlar turu için bavul hazırlamaya başlamamız gerekiyor. Yarın gece gibi yola çıkacağız. Birazdan bavulu açıp biraz eşyaları dizeceğim. Şöyle açtım bavulu. Bir kısmına kıyafetlerimizi dizeceğiz. Bir kısmını boş bırakmaya çalışacağız. Bilmiyorum sığabilir miyiz? Bu kısma kıyafetleri falan dizip şöyle kapatacağız fermuarla. Bu kısmı boş bırakmaya çalışacağız ama tüm eşyaları koyduğumuzda boş kalacak mı emin değilim. Oradan da tabii ki bir şeyler getiririz. Kendimize bir şeyler alırız, hediyelik vesaire diye planladık. Salonun bu kısmını hiç göstermek istemiyorum aslında. Buraya götüreceğimiz bazı eşyalarımızı dizdik. Tabii daha aşırı eşya var da birkaç tanesini paylaşıyorum sizinle. Bunları bavula yerleştireceğiz. Şurayı da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi yurt dışına seyahate giden tanıdıklarımız genel olarak yanınıza atıştırmalık bir şeyler alın. Hani yolda bir şey canınız çektiğinde farklı bir ülkede olduğunuz için hemen bir şey alıp yiyemezsiniz, alışveriş yapamayabilirsiniz vesaire dedi. O yüzden biz de birazcık alışveriş yaptık. Su aldık birkaç tane. Bir de burada olmayanlar var. Onları koyacağız bavula. Hani hızlıca tüketmek için işte çiğ fındık, karışık kuru yemiş falan aldık. Yine burada çubuk kraker, atıştırmalık bar falan aldık. Hem orada biraz daha ulaşması zor olabilir marketlerin bizim açımızdan. Hem de fiyatları biraz daha pahalı oluyor sanırım. Özellikle suyun çok gereksiz bir pahalı olduğunu duydum. Genelde Balkan ülkelerindeki videoları izlediğimde su 1 euro falanmış. Hani mutlaka alacağımız olur ama hani ilk etapta alamadığımız süreçte bunları tüketiriz diye düşündük. Hani gitmeyi düşünenler sizin için de bir fikir olsun. Şimdi akşam yemeği hazırlıklarına geçtim. Herkesin sarı bezini dizdiği alanda benim rengarenkli filenin bezim var. Akşama aperatif bir şeyler planladık. O yüzden şöyle yeşillik yıkadım birazcık. Soğuk sandviç yapacağız. Seyahate gideceğimiz için bu hafta hep yemekler geçiştirmeli oldu. Hızlı, en pratik ne varsa. Bu akşama da sandviç planladık. Göbekleri yıkadım. Bunu birkaç havlu kağıda sarıp kurutacağım. Yanına da çay değil de bugün bir meyve suyu içelim dedik. Şöyle bir meyve suyu aldık. Onu koyacağım. Sandviçin içine göbek koyacağız. Birazcık şöyle bir domates ezmemiz var. Bursa'dan gelirken almıştık. Bu markayı belki biliyorsunuzdur. Bir domates ezmesi, kuru domatesten yapılmış. İçeriği de şu şekilde. Bayağı hoşumuza gitti. Ondan koyacağız. İşte peynir vesaire. Onları da çekince paylaşırım sizinle. Sandviçin yanına da şöyle karışık güzel bir zeytin tabağı yapayım dedim. Bugün fark ettiyseniz ara ara farklı açılardan çekim alıyorum. İlk videolarımdan beri bu çekim açılarımı eleştiriyordunuz. Yani zaten eleştirilere açık bir insanım. O yüzden yorum yapmanızı falan rica ediyorum. Bugün de yine o farklı açılarımdan deneyim istedim. Ön kamerayla çekiyorum. Umarım iyi çekiyordur. Daha önce de deneyimlemiştim. Hoşuma gitmişti. Şöyle bir zeytin tabağı yapalım.
Zeytinleri çok seviyorum. O yüzden çeşit çeşit alıyorum. Şu an iki çeşit siyah, iki çeşit yeşil zeytinimiz var ayrı ayrı. Onları böyle baharatlayacağım, soslayacağım, zeytinyağı falan dökeceğim. İyice lezzetli bir hal alacaklar. Şöyle sizin de gördüğünüz üzere 4 çeşit zeytinimiz var. Ardından üzerlerine zeytinyağı döküyoruz. Bu zeytinyağı da Bursa'dan özel olarak sıktırdık. Doğal bir zeytinyağı. Ve bir zeytin baharatımız var. Bu da biraz önce markasını gösterdiğim yerden aldık. Tabii ki bir reklam işbirliği söz konusu değil. Kendi paramızla aldık gayet de. Ya zaten bu sosyal medyadaki reklam, reklam değildir, işbirliği, hediye vesaire gibi saçma şeyden hiç hoşlanmıyorum. Birçok insan parasıyla alıyor yani. Ama bu ibareyi söylememizi istiyorlar. Burada bir alan boşalmış. Burayı neden doldurmuyorum acaba? Şunu şöyle alalım. Yine ben bir düzenleme yapayım en iyisi buraya. Daha iyi olur. Evet, zeytin tabağımız da hazır. Şöyle dökmeden gösterirsem. Sofraya koyalım.